Hadi gelin kızlar. En önemlisi bu ya. Gelmişsiniz sokak çocukları gibi kavga ediyorsunuz. Emel yavrum, ben senin en sevdiğin giysini şey yaparım, dikerim. Dikiş makinesi nerede? Sen getir bakayım elbiseni. Dikiş makinesini arayalım. Getiriyorum. Getirdim. Hmm. Al getirdim Zeynep teyzeciğim. Bu mu? Bakayım. Üf, bunun da çok şey dike yapılmış. Neyse şuraları topla yavrum sen. Ee, Emel kızım, dikiş makinesi nerede biliyor musun? Bilmiyorum. Nerede? Şey, um, sanıyorsam bavul, bavulun arkasındaydı. Dur bakalım. Merhaba Elif Öykü. Şimdi bavul burada olduğuna göre arkasında şey olacaktı ama yok. Zeynep teyzeciğim yok. Nasıl olmaz ya? Tamam o zaman kızım bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin? Bu elbise hiç güzel değil ki. Gidin, gidin Elsi Waikiki'ye yenisini alın. Açık mıdır ki? Açıktır açıktır, hadi gidin. Tamam gidelim öyleyse. Bu elbise ne ki? Ya bu zamanın gençleri de ne biçim şeyler beğeniyor. Ya bu ne ya? Ben bunu dikerim. Dikiş makinem olsa bundan eser kalmaz aslında ama neyse hadi bunu sevsin ya. Bir şey diyemeyeceğim. İrem gelsene beraber Esma Kiki'ye gidelim. Gel hadi gidelim. Ay canım benim, bak yol yakınken gel, gel vazgeç bu sevdandan. Bak ben daha ayakta duramıyorum. Nasıl gideceğiz Elsi Waikiki'ye? Bal gibi gideceğiz, çal gibi gide geleceğiz. Hadi bakalım. Ya ben korkuyorum aslında birazcık, polisler bizi yakalarsa. Ne yakalaması? Yürüsene. Öf, ama ya yakalarsa? Yürü. Of, bak buralarını iyice bilirim ben. Sen sen geldin ne, ne kadar oldu ki? Aa, orada insanlar var. Hem de şuradaki yirmi beş yaşı gösteriyor. Hemen yakalayayım. Dur kaç. Dur dur beni yakala. Ay yakala, yetişemiyorum sana. Ha bu arada sen kaç yaşındasın? Şey... Ya ben senin ismini hep unutuyorum ya. Emel dedik ya. Ha kaç yaşındasın? Bilmiyor musun? otuz bir. Kaç yaşındaymış? Efendim? Tamam tamam gelirim. Kaç yaşındaymış? Aa gitmişler. Neyse neyse o kız yirmi beş gösteriyor, gideyim. İşte burada Esma Kiki.
Ah, burada mı, ne güzel. Yakalandın. Aa! yirmi beş bin dolar kesiliyor. Emel, Emel, Emel. Aa, yürü. Sen ne akla böyle yaparsın? Çok kötü bir ceza işlediğin için seni burada hapiste uygun görüyorum yerine. Aa, ama ben hiçbir şey yapmadım ki. Kaç yaşındasın? otuz. Genç göster, genç. altmış. Aa, neyse, altmış beş yaş üstü yasağı var. Genç mi söyleyeyim? Bir şey mi dedin? yirmi beş. Ah, sen de onun yasağı var. Hemen yakalayacağım. Nasıl olur? Gel buraya. Ay, yirmi beş yaş altı da şey vardı. Tam yirmi beş yaşında bir kız. Aa. Dur bakayım, şunu sanki biraz dikebilirim. Aa, dikiş makinesi de halloldu. Dur bakayım Emel yavrum. Esva şekildedir canım. Esva Wakiki'ye gidelim biz. Kızım bak, kıyafetini yaptım. Aa, neredekiler bunlar? Aa, bütün mağazayı gezdim. Bunlar neredeler?